Boncuk, sana rakıyla kavun da getirelim mi ha? İster misin abiciğim?
Yanına biraz beyaz peynir, ortaya çoban salata verelim mi Boncuk ha?
Ne diyorsunuz oğlum siz ya?
Sabah sabah nereden çıktı oğlum bu şarkı?
Aşığım oğlum, aşık.
E bize ne bundan peki Boncuk?
Öyle demeyin abicim. Ağır bir aşk acısı çekiyorum şu anda. Geçen gün Matador'un adamları beni manitanın yanından alınca manita fena tırstı. Anında terk etti lan beni.
Aa.
Ay canım.
Oh.
Demek ki buradan nasıl bir sonuç çıkartıyoruz?
Düzenli manita hiç öyle iyi bir şey değilmiş abicim o zaman.
Hadi lan oradan. Hala kendinize kız bulamadınız diye kıskanmayın bizi. Ya abicim ya.
Oo, tamam tamam canım benim.
Allah.
<laughs>
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ ol.
Sağ ol.
Hadi abicim.
Günaydın.
Günaydın.
Ayşegül. Eğer bugün öğleden sonra bir işin yoksa direksiyon dersimize kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Çok mersi, kalsın.
Kalsın mı? Neden?
Çünkü ben vazgeçtim.
Ehliyet almaktan mı vazgeçtin?
Hayır, senden ders almaktan vazgeçtim. Ferruh'cum, bundan sonra sen öğretir misin bana araba kullanmayı?
Ben mi?
Öğleden sonra 3 gibi müsaitim ben mesela.
Olur yani. Olmaz mı?
<laughs> Ya Ayşegül. Beni neden böyle birdenbire taça atıyorsun ya?
Çünkü ben sana küsüm.
Allah Allah. Sen böyle durduk yere kafana göre küser misin herkese?
Durup dururken değil. Senin yüzünden bir ton azar işittim abimden. Beni çeteye almaktan da vazgeçti.
Birincisi, biraz daha yüksek sesle çete diye bağıracak olursan ortada bir çete falan kalmayacak. Hepimiz kodesi boylayacağız. İkincisi, benim hangi yüzünden azar işittin abinden onu pek anlayamadım.
Eğer sen beni sarhoş etmeseydin abim bu kadar delirmezdi.
Ne? Ben mi seni sarhoş ettim?
Evet.
Ya ben 30 saniye tuvalete gittim. Döndüğümde sen çoktan aramızdan ayrılmıştın.
Sen de beni yalnız başıma bırakıp tuvalete gitmeseydin o zaman.
Tuvalete de mi beraber gidecektik yani?
Ha, ben öyle bir şey söylemek istemedim.
Ya ne demek istedim peki? Hayır, ben salakmışım gibi şöyle tane tane anlatır mısın? Çünkü şu ana kadar söylediklerinden hiçbir şey anlamadım.
Demek istiyorum ki eğer beni seviyorsan bana sahip çıkarsın. Her durumda beni korursun, kollarsın. Gözünü üzerimden ayırmayıp böyle hatalar yapmama izin vermezsin.
Seni seviyorsam mı?
Bir arkadaş, bir kardeş olarak yani.
Ha. Öyle, öyle tabii canım. Ben seni bir kardeş olarak seviyorum zaten. Hı hı.
Neyse, ben eve gidiyorum. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Gözlerim sana ağlar. Her şeye rağmen sevgilim, seni seven biri var. Seviyorum seni yar, gözlerim sana ağlar. Her şeye rağmen sevgilim, seni bekleyen biri var.
Abi. Yazık.